Herkese merhaba arkadaşlar, ben Beytullah. Bugün sizlerle beraber PES 2021 oynayacağız. Uzun bir aradan sonra sizinle beraber PES 2021'de top açılımıyla başlayacağız. Önce zaten 100 Minecraft param var. Önce beleşleri açayım. Beleşler çok uzun sürüyor. Neyse, sonra açarız beleşleri. Videonun sonunda. Ben bir Barcelona açayım. Tamam. Bakalım kim çıkacak. Ve 2 numarayla defans çıkıyor herhalde. Şöyle aynen sağ bek Dest çıkıyor. Kadromuz yani maça geçelim, hemen görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Top açılımı yaptık. Sağ bek çıktı. Hemen devam ediyoruz maçımıza. Tony Abraham topu aldı. Orada bir anlaşmazlık oldu. Yaşandı. Dinayer. Rafa Suarez gördü Leo Messi. Leo Messi Tony Abraham'ı. Tony Abraham De Paul'u gördü. De Paul Kulusevski'yi görecekken araya Adrian Rabiot geliyor. Messi de şu an top. Neredeydik, nerelere geldik be. De Paul, Messi. Abi o nasıl bir pas? Neyse, tersi de gel. Wilfried Zaha'ya doğru pas attı. İnşallah doğru söyledim. Di Maria. Baş ismini unuttum. Szoboszlai. Maalesef göremedi adamı. Benim ilk göz ağrım olan da Szoboszlai'ydi arkadaşlar ve ilk golümüzü yedik. Üzücüydü. Üzücüydü. Ne diyelim? Üzücüydü. İlk golü yemek 15. dakikada üzücüydü. Şu taktiği hiç unutmayacaksınız. Öyle değildi ama işte. Babücüğüm. Benim atmadığım yerlere pas atıyorsun. De Paul. Kulusevski harika bir çalım yaptı. Abraham geriye döndü. Çünkü onu yiyeceklerdi orada. Messi. Szoboszlai. Abraham vuracak. Abi. Başlarım bak sana. Abi o nasıl oldu ya öyle? Elini bir de böyle yapıyor. Sanki gol yemiş. Ter Stegen'e bak. Sanki babasını öldürmüşüz. Allah ya. Bir gol atacağız. Onda da atamıyoruz abicim ya. Abi hayran ya. Devreye mi çıkmıştı bana? Doğru arkadaşlar, ben kadroyu gitmeden önce çok düzenlemiştim. Bizim anneannemlerin neyse, çok detaya girmeyelim. Gitmeden önce kadroyu bir düzenlemiştim. Elimde olan çöpleri buraya koymuştum. Abraham çabuk ver oraya. 2 dakika geliyor. Tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. 2 dakika bir yere gittim.
Şimdi Adrian Di Maria. Di Maria koşu yapıyor. İkinci golü yemek istemiyorduk. Az kalsın ikinci golü de yiyecekti. Geçiyoruz, atlıyoruz. Arkadaşlar, çok büyük bir hile buldum. Bunu size söyleyeceğim. Benim maça internette giriyorsunuz ya. Hemen başlar başlamaz interneti kapatın. Online oynamıyorsanız. Çünkü klasmanda internet yemiyor. Ben öyle biliyorum. Abicim. Abicim. Niye oraya gidiyor ya? Abicim yani bunu bir ayarlaman gerekiyor. Danilo Şef gibi konuştum. Buradan da MasterChef'e selamlarımı göndermiyorum. Çünkü sevmediğim bir program. Oğlum gol yiyeceksin. Utanmadan bir de gol yiyor ya. Allah Allah. Dinayer. Sanki robot kaleci. <laughs> Ben de kaleciyi kızıyorum. Kızacak birini bulamadım. Loris hemen ya. Loris. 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 Neyse arkadaşlar, ikinci yarıda görüşürüz. Ben de. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İkinci yarıya biz başlıyoruz ve Abraham'ın vuruşuyla başlıyoruz. Dolmadı haklı değişiklik. Navas şu an sağdan aktırıyor. Oyuna giren Paulo Dybala'ya verdi. Dybala harika çalımlar yapıp Szoboszlai'yi gördü. Göz ağrımı çıkarmadım. Onun yerine Thiago'yu aldım. Göreceksiniz şimdi bakın. Evet, şimdi Thiago DM 1-2-3 yapmayacağım. Harika bir pas gördüm. Basit gol diye buna denir işte. <gasps> Abi offside yoktu ya. Nereden gördün sen offside'ı? Abi ya, abi ya. Bu offside görünce ben çok kızıyorum abi ya. Devray. 2 dakikaya geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devray pasını verecek. Giro'nun önüne düştü. Harry Kane. Harry Kane denied. Denied topu aldı. Kovacic harika bir pas attı. Dybala. Dybala. Dybala gidiyor. Dybala. Abi, abi. Messi. Abi be, çok kötü. Orada golü kaçırdım ya. Çok büyük bir karambolün içindeydim. Neyse, Kovacic oradan bastırır ve topu almaz. Alamaz. Nefis kötü bir alamaz. Şimdi Messi. Messi harika bir pas attı Zaha'nın önüne. Zaha harika bir pas attı Giro'nun önüne. Giro Messi'den nefis bir pas. Abraham'dan harika bir pas. Dybala. Dybala gidiyor. Dybala nefis kötü gidiyor.
Abraham, Dybala. Dybala Szoboszlai'yi gördü. Szoboszlai kötü. Dokunamadı. İki değişiklik yaptım şu ana kadar. Thiago. Thiago yeni girdirmiştin senin oyuna. Abraham dokun. Şu topa dokunun. Thiago. Kovacic. Kovacic'ten Abraham'a. Abraham. Messi. Messi arka. Rafa Suarez. Rafa. Boateng. Kendi kalene röveşata gol atsaydın baba. Bu arada harika bir video içerik aklımda var. Size bir tüyoyu vermeyeceğim. İzleyince görürsünüz ya. Tüyoyu vermeyeceğim. İzleyince anlarsınız ne tür video çektiğimi abicim. Günde arada bir video atıyorum. Ayda yılda bir video atıyorum, onda da kaybediyorum ya. Bir metreden kaçırdı ya. Abi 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 abi. Abraham gidiyor. Abraham. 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 Vuracak. Abraham çok kötü vurdu. Keşke aşırtma atsaydım. Diyeceğim de ben Emre Belözoğlu muyum oradan atmak? Çok kötü oldu ya. Çok kötü. Nefis kötü bir şuttu. Nefis kötü hem de. Çok nefis kötüydü. Abi ben daha ne yapayım? Elimden geleni yapıyorum. Şurada bir maç atacağız. İnşallah küfür kullanmamışımdır bilip bilmeden. Çünkü benim şu an kafam yerinde değil. İnşallah ikinci maçı da oynayabiliriz. Arkadaşlar bu Babür yüzünden güzel bir maç oynayamıyoruz ki zaten. Babür delisi de. Ağzımı bozmuyorum. Elimiz ayağımız yırtılıyor biz burada bu video atalım diye. Arkadaşlar üzülmesin diye. Video nerede diye. Onda da kaybedelim değil mi? Evet arkadaşlar. Dedim taktik şimdi geldi. 2 dakikaya geliyor. Evet arkadaşlar geldim. Sözleşmeleri yapıp öyle bitireyim. Bu dört beleş topu sizinle beraber açmayı istiyorum. İlk önce Jeremy'in Boateng ile başlıyoruz. Boateng hayırlı uğurlu olsun. Sonra Legend'lardan M Salas'ı alıyoruz. Salas da hayırlı uğurlu olsun. 84'lük sarı top. Ben ne yapayım sarı topu? Benim kadrom zaten rüya takımı. Omar Masrakel'i alıyorum. Maskarel. Omar Maskarel. 86'lık dos. Dos lazım mıydı? Lazım değildi çok be. Ve en sonunda da Pasquini'yi alıyoruz. Abi yanlış tıkladım ya. Yanlış tıkladım. Şu şuraya bir gelse.
Gascoigne'yi de alıyoruz. Arkadaşlar, kadromuzu size göstereyim. Sonra başarıları alırım. Şöyle bir kadrom var. Yedeklerde de maşallah bir sürü şeyim var. Bakın, bir sürü yedeğim var. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Daha çok böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve çok ama çok seviyorum. Bir şey diyeceğim. Olmuyormuş. Neyse arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere ve görüşürüz.